Merhaba dostlar. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Hani hiç fay olmayan, deprem olmaz denen Sivas'ın Tavra Boğaz ile Düzyayla köyleri arasındaki on dokuz kilometrelik fayın tam içerisindeyiz. Dokanak dediğimiz neydi? Formasyonların ayrılmasıydı. Traverten oluşumuyla diğer karasal kırıntıların birbirini kestiği yerler artı aşağıya doğru biraz daha indiğimizde, yani güneye doğru indiğimizde biraz daha alüvyonal zemin yaklaşık yüz elli iki yüz metre ilerledikten sonra tekrardan traverten oluşumlarıyla karşılaşıyoruz. Yani bu aradaki boğaz on dokuz kilometre devam edip kuvaterner dediğimiz, yani son iki bin altı, iki buçuk milyon yıl diyelim, daha rahat anlayacaksınız. iki buçuk milyon yılda oynamış, hareket etmiş bir yer. Buradaki en son deprem hareketlerine de baktığımızda, yani doğal topografik yapıya baktığımızda e, buranın zaten daha önce hareket ettiği belli. Yalnız son iki buçuk milyon yıldır da hiç oynamamış. Lakin fay yok demenin veya ona göre proje yapmanın veya Sivas bölgesi olsun fay olmayan veya işte beşinci derece, dördüncü derece, üçüncü derece diye deprem bölgesi gösterilen yerlerde projelerin buradaki herhangi bir depreme dayanıklı şekilde yapılması gerekiyor. Fay yok deyip geçmeyeceğiz arkadaşlar. Şu anda tam fayın üzerindeyiz ve burası hareket etmiş. Gördüğünüz gibi bakın iki formasyon birbirini ayırıyor. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın sedimentasyon sonucu oluşmuş traverten, kalker yani kireç taşı dediğimiz çeşitli kayaçlardan oluşan piroklastik kayaçlar da var yine aynı şekilde. Üstte birikmiş, yani sedimentasyon sonucu birikmiş kayaçları görüyorsunuz. Buradaki su büyük ihtimalle buradan bir su akıyordu. Çok çok geçmişti yani milyon sene önce. Bu suların da bırakmış olduğu izleri çok rahat görebiliyorsunuz. Altta traverten oluşumu, üstte kalker oluşumu birbirlerinin üzerine sedimentasyon sonucu yerleşmiş durumda. Yine bir traverteni bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Ve üst üste biraz daha yukarı çekebilir miyiz? Yani çeşitli depremler sonucunda bunlar birbirlerinin üzerlerinde oynuyorlar. Kendi başlarına oynamıyorlar. Yani iki buçuk milyon yıl önce burada bir deprem olmuş veya birkaç tane deprem olmuş. Burada hareketler devam etmiş ve bu şekilde e, kayaçların yapıları, dokanakları yani birbirlerine sınırları, formasyon sınırları belirlenmiş. Evet, buraya da bakacak olursak burada da yine yaklaşık elli metre, elli beş metre aşağıya ne kadar uzanıyor bilmiyoruz. Burada da bir kırığımız mevcut. Küçük kısa kılcal kırıklar dediğimiz kırıklar var ya arkadaşlar. Yani fay olarak görmeyelim bunları. Bu kırıkların üzerinde de küçük küçük ufak ufak sarsıntılar, yerleşmeler olabilir. Bunlar kaydedici cihazlar tarafından kaydedilmeyebilir veya işte sistemlerinize düşmeyebilir. Küçük küçük sarsıntılardır çünkü. Gördüğünüz yerde yine aynı şekilde arkadaşlar. Yine bakın buradaki ayrık daha fazla, yani açıklık daha fazla. İçine de ne oldu olmuş? Bakın toprak, biraz daha yaklaşabilir miyiz?
İçine çeşitli e, işte formasyona bağlı kırıntılar dolmuş. Burayı doldurmuş. Burası demek ki neydi arkadaşlar? Burada da bir kırık, bir fay mevcut. Bu fayın da işte veya bu kırığın da küçük küçük sarsıntılar üretmesi her zaman muhtemeldir. E, iki dokanak arasında herhangi bir fark yok arkadaşlar. Aynı kayaçlar doğal e, durumlar sonucunda burada bir ayrılma meydana gelmiş ve içerisi tekrardan dolmuş.